Tarih kitaplarında bize ne öğretildi? Önce tarımı bulduk, yerleşik hayata geçtik. Köyler kurduk, sonra da medeniyetler ve devasa tapınaklar inşa ettik. Kulağa mantıklı geliyor değil mi? Peki ya size bu sıralamanın tamamen yanlış olduğunu söylesem? Ya size avcı toplayıcı atalarımızın daha toprağı ekip biçmeyi bile bilmeden Mısır piramitlerinden yedi bin, Stonehage'den ise altı bin yıl önce akıl almaz bir anıt inşa ettiğini söylesem? Bu gördüğünüz yer Şanlıurfa'daki Göbeklitepe. Tarihin sıfır noktası. Burası bildiğimiz her şeyi değiştiren, nasıl yani dedirten bir sır perdesi. Bugün bu sır perdesini birlikte aralayacağız ve şu sorunun cevabını bulmaya çalışacağız. Tarım yokken o devasa tapınak nasıl var oldu? Her şey bin dokuz yüz doksan dört yılında Alman arkeolog Klaus Schmidt'in Şanlıurfa'da bir tepenin üzerinde köylülerin kutsal saydığı bir tarlayı ziyaretiyle başladı. Köylüler tarlayı sürerlerken buldukları işlenmiş taşları müzeye götürüyorlardı. Schmidt bu taşları gördüğünde bunun sıradan bir yer olmadığını anladı. O an insanlık tarihinin en büyük keşiflerinden birinin kapısını araladığından habersizdi. Kazılar başladığında toprağın altından çıkanlar herkese şok etti. Devasa T şeklinde üzerleri hayvan figürleriyle oyulmuş sütunlar, bu sütunlar dairesel alanlar oluşturacak şekilde dizilmişti. Boyları beş metreyi, ağırlıkları ise on beş tonu buluyordu ve inanılmazı bu anıtların tam on iki bin yıl önce yapılmış olmasıydı. Peki ama kimdi bu gizemli insanlar? İşte işin en can alıcı noktası da burası. Yapılan analizler Göbeklitepe'yi inşa edenlerin henüz tarım ve hayvancılığı bilmeyen avcı toplayıcı topluluklar olduğunu gösterdi. Yani günlerini av peşinde koşarak, meyve ve yemiş toplayarak geçiren göçebe insanlar. Şimdi bir anlığına düşünün. Bu insanlar metal aletleri olmadan, tekerleği bile olmadan o devasa taşları nasıl yonttular? Onları kilometrelerce öteki taş ocaklarından nasıl taşıdılar? Ve en önemlisi, yüzlerce kişiyi bir araya getirecek o organizasyonu nasıl sağladılar? Bu sorular bilim dünyasını ikiye böldü. Çünkü o zamana kadar kabul edilen teori şuydu. İnsanlar ancak tarımla birlikte yerleşik hayata geçip artı ürün elde ettikten sonra böyle büyük projeler için zaman ve kaynak bulabilirdi. Ama Göbeklitepe bu teoriyi yerle bir ediyordu. Sanki birileri hayır, önce inandık sonra doyduk diyordu. Klaus Schmidt'in ortaya attığı devrimsel teori de tam olarak buydu. Schmidt'e göre Göbeklitepe bir tapınaktı ve bir inanç merkeziydi. Farklı avcı toplayıcı grupları belirli zamanlarda burada toplanıyor, dini ritüeller düzenliyor ve kutsal alanı inşa etmek için birlikte çalışıyorlardı. Yani insanları bir araya getiren şey tarım değil, inançtı.
Bu devasa inşaat projesi o kadar çok insan gücü ve organizasyon gerektiriyordu ki sonunda bu insanları yerleşik hayata geçmeye zorladı. Tapınağın etrafında kalıcı yerleşimler kurmaya başladılar. Çünkü hem kutsal alanlarına yakın olmak istiyorlardı, hem de bu büyük kalabalığı beslemek için daha güvenilir yollar bulmaları gerekiyordu. Ve bu arayış onları tarihin en büyük devrimine, yani tarıma götürdü. Kısacası Göbeklitepe medeniyetin bir sonucu değil, medeniyetin ta kendisiydi. Peki bu insanlar neye inanıyordu? Sütunların üzerindeki hayvan figürleri bize ne anlatıyor? Bu figürler sadece süsleme değil, her birinin derin bir anlamı var. Yılanlar, tilkiler, yaban domuzları, turnalar, bunlar o dönemin insanlar için birer semboldü. Belki de farklı klanların, farklı toplulukların simgeleriydi. Bazı teorilere göre bu hayvanlar şamanistik ritüellerin bir parçasıydı. Şamanlar bu hayvanların ruhlarıyla iletişime geçerek başka dünyalara yolculuk yapıyorlardı. Diğer bir ilginç teori ise bu figürlerin aslında birer takım yıldızı haritası olduğu yönünde. Özellikle bir sütunun üzerindeki Akbaba figürü çok dikkat çekici. Bazı araştırmacılar bu figürlerin yaklaşık on üç bin yıl önce dünyaya çarptığı düşünülen bir kuyruklu yıldızı ve neden olduğu büyük iklim değişikliğini anlattığını ifade ediyor. Eğer bu doğruysa atalarımız gökyüzünü bizden çok daha iyi okuyordu demektir. Göbeklitepe'nin sırları bununla da bitmiyor. En az inşası kadar gizemli olan bir diğer olay ise terk edilişi. Yaklaşık bin yıl boyunca kullanıldıktan sonra Göbeklitepe'yi inşa eden insanlar kendi elleriyle bu muhteşem eserin üzerini tonlarca toprakla örterek onu adeta tarihe gömdüler. Neden? Neden bu kadar emek verdikleri bir yeri kendi elleriyle yok ettiler? İnançları mı değişti? Yoksa bir felaketten mi korunmaya çalışıyorlardı? Bu sorunun kesin bir cevabı yok. Ama en yaygın teori artık bu tapınağa ihtiyaçlarının kalmadığı yönünde. Tarımla birlikte yeni bir yaşam tarzı, yeni inançlar ortaya çıkmış ve Göbeklitepe'nin temsil ettiği dünya eskide kalmıştı. Onu gömmek belki de eski dünyayla vedalaşıp yeni bir sayfa açmaktı. Göbeklitepe bize insanlık tarihinin ne kadar karmaşık ve sürprizlerle dolu olduğunu gösteren bir anıt. Bize atalarımızın sadece hayatta kalma mücadelesi veren basit varlıklar olmadığını, aksine derin inançlara, karmaşık bir sosyal yapıya ve inanılmaz bir mühendislik dehasına sahip olduklarını kanıtlıyor. O T şeklindeki taşlar binlerce yıldır toprağın altında sessizce yattı ve şimdi bize fısıldıyorlar. Tarih sandığınız gibi düz bir çizgide ilerlemedi. Bazen inanç karın tokluğundan daha önce geldi. Bazen bir araya gelmek için en büyük motivasyon bilinmeyene duyulan merak ve huşuydu. Göbeklitepe bize daha soracak çok sorumuz ve öğrenecek çok şeyimiz olduğunu hatırlatıyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce avcı toplayıcı atalarımız bu devasa tapınağı neden inşa etti? Ve neden kendi elleriyle gömdüler? Yorumlarda kendi teorilerinizi paylaşmayı unutmayın.
Göbeklitepe, tarihin sıfır noktası. İnancın tarımı nasıl başlattığının kanıtı. Tam da bu devasa yapının sırlarını çözmeye başladığımızı düşünürken sahneye yeni ve çok daha cüretkar bir oyuncu çıktı. Göbeklitepe'den sadece altmış kilometre uzakta yepyeni bir sır perdesi aralandı. Eğer Göbeklitepe insanlığın tanrılara adadığı ilk büyük katedral ise Karahantepe adeta o dönemin insanlarının kendi varoluşlarını sorguladığı gizemli bir ritüel merkezi gibi. Burası Göbeklitepe'nin bir kopyası değil, onunla aynı dili konuşan ama bambaşka bir hikaye anlatan bir kardeş. Arkeologlar burada kazılara başladığında benzer T şeklindeki sütunları bulmayı bekliyorlardı. Evet, o sütunlar buradaydı. Ama Karahantepe'nin bize çok daha büyük bir sürprizi vardı. İnsan. Göbeklitepe'de hayvan figürleri ve sosyal semboller ön plandayken Karahantepe'de spot ışıkları doğrudan insana çevrilmişti. Üç boyutlu gerçek insan heykelleri, kayalara oyulmuş insan yüzleri, sanki on iki bin yıl önce atalarımız biz de buradayız, bizim de bir hikayemiz var diye haykırıyor. Ve bu hikayelerin en çarpıcısı belki de buradaki en ikonik buluntu olan o heykelde gizli. Sırtında bir leopar taşıyan insan heykeli. Bu inanılmaz bir detay. Bu bir av sahnesi mi? Yoksa bir şamanın, bir liderin gücünü mü simgeliyor? Ya da insan ve doğa arasındaki o karmaşık hem dost hem düşman ilişkiyi mi anlatıyor? Kesin olan bir şey var ki bu insanlar bize çok daha kişisel, çok daha sembolik bir mesaj bırakmış. Ama Karahantepe'nin asıl gizemi yerin altına oyulmuş özel bir odada yatıyor. Yaklaşık on metre çapındaki bu odanın ortasında kayadan oyulmuş bir insan başı bulunuyor. Ve bu başın etrafını duvara bitişik tam on bir devasa fallus, yani erkeklik organı şeklindeki sütun çevreliyor. Evet, yanlış duymadınız. Bu oda neydi? Bir üreme ritüelinin merkezi mi? Erkekliğe geçiş törenlerinin yapıldığı gizli bir toplanma alanı mı? Yoksa klan liderlerinin toplandığı bir meclis mi? Bu yapı o dönemdeki sosyal ve ruhani hayatın ne kadar karmaşık ve bugünkü anlayışımızın ne kadar ötesinde olduğunu yüzümüze çarpıyor. Burası sadece bir tapınak değil, aynı zamanda o toplumun en derin ritüellerinin yaşandığı bir sahneydi. Karahantepe bize şunu gösteriyor. Göbeklitepe yalnız değildi. O taş tepeler adını verdiğimiz en az on iki farklı noktadan oluşan dev bir inanç ağının sadece en bilinen halkasıydı. Bu tepeler belki de farklı amaçlara hizmet eden, farklı ritüellerin yapıldığı kutsal bir coğrafya oluşturuyordu. Eğer Göbeklitepe büyük bayramların, kalabalık festivallerin yapıldığı ana merkez ise Karahantepe daha özel, daha gizemli ritüellerin, belki de sadece belirli grupların katılabildiği törenlerin adresiydi. Bu iki yapı bir madalyonun iki yüzü gibi. Biri evreni ve doğayı, diğeri ise insanı ve onun toplumdaki yerini anlatıyor.
Ve ikisi birleştiğinde on iki bin yıl önce bu topraklarda yaşayan o gizemli avcı toplayıcıların ne kadar derin bir felsefeye ve ne kadar organize bir topluma sahip olduğunu anlıyoruz. Onlar sadece avcı değil, aynı zamanda filozof, mühendis ve sanatçılardı. Bu daha sadece başlangıç. Taştepelerin her birinin toprağın altında sakladığı sırlar, insanlık tarihini yeniden yazmaya devam edecek gibi görünüyor. Cevapladığımız her soru aklımıza on yeni soru getiriyor. Bu inanılmaz yolculukta bize katıldığınız için teşekkürler. Tarihin gizemli koridorlarında yeni bir yolculuğa çıkmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.